Abi bak bu kız tam senlik, helal süt emmiş. Yaz numarasını mesaj at.
Ver baba.
beş yüz otuz bir üç yüz altmış dokuz otuz bir altmış dokuz.
beş Bu mu helal süt emmiş?
He.
Neresinden emmiş la bu sütü bu numarayla?
Hazreti Ali az önce para attı ya.
Ali!
Alo. Evet abi.
Ali bereket versin lan. Parayı attım vallahi, cukkaya koydum ha. Allah'ın malı.
Allah.
Hayat sevince güzel, sevince tatlı günler. Bir kuşu... Oğlum Atakan adam gidiyor.
Lan salak mısın sen ya?
Atakan dur Atakan. Atakan dur.
Mesela ben şey derdim, ben hiçbir zaman askerle evlenmem derdim.
Ne?
Askerle asla evlenmem derdim.
Askerler sana talip oldu mu?
Dondurmayı kim yaptı ya? Böyle bir dondurma olabilir mi ya? Hayatımda yediğim en güzel dondurma.
Sen ne okuyorsun?
Ben okumuyorum.
Ne en iyisi?
Baba parası.
Tertemiz.
Ah, mis.
Deden ne iş yapıyor?
O da iş yapmıyor.
Eee nasıl?
Dede parası.
Dede ne iş yapıyordu?
Onun da işi yok.
Adam ne yapıyor?
<laughs> Sülaleden amına koyayım.
Ay amına koyayım.
Allah ya.
Kapı kapalıymış. Artık açık.
Hazırım, hazırım. Bu kartalın siki kalkıyor mu ya? Bakayım kalkıyor mu siki? Ay sikeyim belanı.
Bir bakmışsın yıllar geçmiş çoktan, gönül medet ummuş ondan.
Alo abi ya çok kötü bir şey oldu, ne oldu biliyor musun? Ya üniversiteden arkadaşım vardı ya Elif. Dün evine çağırdı abi ders çalışmak için. Abi İngilizce falan çalışıyoruz. Odadan bir anda babam çıktı abi. Evet. Ya abi işin kötü tarafı Elif babamı babası olarak bana tanıttı. Abi işler çok karışık ya. Evet. Galiba babam annemi aldatıyor ya. Evet. Ne yapacağım bilmiyorum.
Gözyaşlarım sel oldu. Neredesin? Yandı yürek.